Teşkilat yüz altmış beş. Bu şehirde anlatılan her hikaye bize ait. Yaşanan her iz, saklanan her sır geçmişten bugüne taşınır. Buradayım. Korkma. Karanlığa alıştıysan, şimdi sana yolu göstereceğim. Frekans ve bip sesleri. Test sırasında sistem devreye girdi. Bu bir arıza değil. Bilinçli bir hamle. Bunun sonuçlarını düşündünüz mü? Biz geleceği düşünmek zorundayız. Müzik gerilir. Virüsü yok etmek yerine kullanmayı seçtiler. Bu artık bir savaş değil. Bu bir kaos. İçim hiç rahat değil. Çünkü kurallar değişti. Artık kimse güvende değil. O çocuklara dokunamazsınız. Bu oyunda masumiyet diye bir şey yok. Müzik aniden durur. Her şeyin bir bedeli vardır. Bazı bedeller geri ödenmez.